Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en büyük kızımıza bir şaka yapacağız. Yani Emily'ye. <clears throat> Bugün arkadaşlar biz Emily'ye dün geceden kurs var dedik ve Emily çok hasta ve Emily'nin bir tane bile kıyafeti yok. Hiç kimsenin şu an kıyafeti yok. Bir tek bebeklerimizin var. Neyse. Bu arada öbür bebeğimiz nerede diye sormayın. Öbür bebeği bakıcıya bıraktık. Çünkü çok zorluyordu. Dün gece orada kaldı yani. Neyse. Bakıcıya bıraktık. Şimdi bir sürü insan böyle kıyafetlerden sıkılmış. Üf, sıkıldım ya. Havluyla gezsem daha iyi demiş arkadaşlar. Biz de onlara havlu karşılığında kıyafetlerini alacağız yani. Ama havlumuz da modern ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Dediği gibi onun karşılığında şey alacağız. Kıyafeti. Evet arkadaşlar, şimdi hemen Emily'nin odasına gidip telefonunu alacağız. Şimdi kamerayı al sen. Sen de kalsın. Sen gizlice çek. Ben de böyle üzgünmüş gibi tatlım telefondan bir şeye bakacağız diye yapacağız. Tamam mı? Tamam. Çocuklar, ablanıza haber vermeyin, tamam mı? Tamam mı? Ya niye uyandırdın? Uyuyordum ne güzel. Ay, şu tabletinde ya. Gel, gel. Hayatım, iyi misin? Aa, kim geldi dedi?
Ben.
Sen konuşabiliyor muydun?
Evet.
Tamam. Neyse. Bulabilirim. Evet arkadaşlar, şimdi aldık telefonundan, arkadaşlarını çağıracağız. Merhaba, siz kıyafetinizden çok sıkıldınız değil mi? Havluyla takas etmek ister misiniz? Havlumuz çok modern. Ha, tamam. Diğer arkadaşlarınızın haberi var değil mi? Ha, tamam, bay bay. Tamam, geliyorlar. Şimdi havluları hazırlayalım arkadaşlar biz. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz havlularımızı aldık. Şimdi de gelirler herhalde.
Üst kapıdan mı çalıyor zil? Evet. Dur ben ya alt kapıdan. Dur ben direkt şey yapayım. Onu açayım. Arkadaşlar yani bu kadar uzun sürmez normal. Ha, asansör birazcık yavaş ya, ondandır. Aa, geldiler. <laughs> Ay ne güzel bir evleri varmış. Evet. Nerede? Nerede modern havlularınız? <gasps> Çok güzeller renkleri. Tamam. Hemen değiştirmek istiyorum. Bu kıyafetlerden kurtulmak istiyorum. Tamam, sıra sıra gideceğiz işte. Ay, senin şu şapkanı da alalım. Ay eşyalara dokunmayın ama. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Senin bunu da alalım. Hadi yallah. Evet, sıra sende. Şimdi sende. Şimdi de sende. Tamam, aldım. Gidebilirsiniz. Ay yeni havlu çok beğendim. Ay ben de beğendim. Zım zım zım. Bu havlu yeni ama değil mi? Yeni yeni. Görüşürüz. Artık herkes kıskanacak beni. Evet, şimdi bunun paketleme sırası geldi. Şapkalı, bir sürü şapka. Bir sürü değilmiş aslında da. Tamam, hemen şimdi bunu paketleyip geleceğiz biz arkadaşlar. Videoyu durduracağız ve paketleyip gel. Arkadaşlar biz <clears throat> şey bulamadık. Paket evde kalmamış. Sipariş de almıyorlardı. Biz de böyle bir şey yaptık. Böyle valizin içine koyacağız.
Şimdi bir tane de bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi hemen valizi de bunun içine koyup Emily'yi uyandırmaya gideceğiz. Telefonunu da yeni şey yapıyormuş gibi. Evet. Emily. Emily. Ne oldu anne? Sana bir sürprizimiz var. Gel otur şuraya. Ne? Aç al bakalım. Bu ne? Şapka makka mapka. Anne bu arada kuaföre gidebilir miyiz bugün? Gideriz aşkım, gideriz. Hele sen şunu baş. Bunlar ne? Aç ve gör. Aa, kıyafet anne. Evet. Ay. Al. Bunu sen al. Okul formam aldınız değil mi? Aldık. Evet aldık. Ay çok güzeller. Ay anne teşekkür ederim. Bunu da sen al. Ay sağ ol anneciğim ya. Teşekkür ederim anneciğim. Babacığım. Çok teşekkür ederim. Hem valizim de olmuş oldu. Çok sağ olun. Çok beğendim. Bak videoda çekiyorduk. Aa, merhaba arkadaşlar. Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar oldu. Eğer siz de çocuklarımızla bir gün vlog çekmemizi isterseniz kanala like atın, abone olun. Öptüm, bay bay.